Я хочу тебя опять.
Aslan oğlum, doktorları mı alkışlıyorsun?
Ne alkışı baba ya?
E orada da alkış sesleri geliyor.
Alkış mı alkış yok baba, bir çek ya.
I mean, where the fuck should I really even start?
Arkadaş ne e, koronavirüs, koronavirüs ya, doğadan güzel bir yer var mı ya? Oh. Oh.
Kalbim serzenişte vur, aşk yok hiç içinde dur. Bu kalp ağlıyor hapsinde, yalanlar söyle.
Bizi sıkamayan canımızı sıkacakmış. Biz bunu arkadaşlarla oturup çok güldük.
Selamünaleyküm TikTok. Ne var ne yok.
Taktik yapan çok, icraat yapan yok.
Bana bakın gençler.
Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Rezil ettin beni. Kovuldun, net kovuldun. <laughs> Net kovuldun ya.
Buradan karnımı çekince içeri kaçan göbeğe sesleniyorum. Madem içeride yer var, dışarıda işin ne?
Evde canım sıkılıyor. Zamanı, zamanı.
Benim artık sana söylemek istediğim bir şey var.
Benim de sana demem gereken bir şey var.
Ben seni seviyorum.
Ben kanserim. Ölüyorum.
Ey Allah yardımcımız ola.
İyi akşamlar arkadaşlar, ben geldim.
Kanka sen neredesin ya? Niye Oha, neredeymiş?
Kanka akbilimi unutmuşum da geç kaldım. Kusura kalma gerçekten.
Manyak mısın sen?
Evde bırakmışım.
Salak ya.
Vay dediler.
Ha aynen, babama gideceğimiz yok.
Bottega Veneta. Vay dendi. Bottega Veneta.
Mehmet bak çok güçlüyüm.
Dur bakayım. Ah ne yaptın?
Özür dilerim.
Ya deli.
Lan neredesiniz? Nerede bu insan? Kimse yok mu? Yardım edin!
Ananı kimse yok, her yer kapalı.
Abla dışarı çık, çık dışarı. İn aşağı.
Madem gittin, gittiğin yeri mutlu et. Dönersen periştanı sikerim.
Dur dedim ama kalbimde de beni yolla, yolla yollara düşsün.
Nasıl yorgunum bakın, uzanıyorum. Aa, bir baktım ki ışığı kapatmayı unutmuşum. Bakın oraya da üşeniyorum kalkmaya. Ne yapıyoruz? Hemen bunu açıyoruz. Bir tane çorap seçiyoruz. Üşendiğimiz için şöyle hedefimizi aldık. Küt. Kapattık ışığı, görüyorsunuz arkadaşlar.
Look, I just flipped the switch. I don't know no.
Kurtulsam biri alsa getirse seni bana, yürürüm yolları nefesim yok. Kurtuldum hala. Bugünün zorla.
Selamünaleyküm TikTok. Ne var ne yok.
Taktik yapan çok, icraat yapan yok.
Bana bakın gençler.
Selamünaleyküm abi. Oturacak yer var mı? Aleykümselam kardeşim. Abi inan ki yasak geldi ya. Oturacak yer yok. Ama bir dakika, bir dakika dur. Abi sen şu tişörtü giy. Bu bizim iş yerinin tişörtü. Al abicim. Abla sen de şu önlüğü giy.
Üç. Abi bunu mu giyeceğim ya?
Abi yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım, yasak var her tarafta. Giyin abi, buyurun. Çocuklar servis açsın. Hemen oğlum servis açın abilere.
Kafayı yiyeceğim.
And three, two, one.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Beni bu sefer görmediniz, umutlarımı öldünüz. Görüyorum evet her biriniz, çağırıp beni gelmediniz. Çiçekler açar mı kalbinde, soruyorum ona yine derdinde. Nefes almak zor gelir.
Evet bak çok güçlüyüm. Uf, özür dilerim.
Ya deli.
I'm losing it. Toplanıp nereye gidiyorsunuz gözümden düşerek? Kimseler bir el uzatmaz mı şimdi yere düşene? Gelmiyorsun niye? Duymuyorsun niye?
Bana söv, beni babam gibi döv. Beni al ya götür ya da göm ya da eve dön.
Beni çekemiyorsunuz, bari halay çekin.